Merhabalar arkadaşlar.
Gel lan yanıma.
Bugün Emirhan'la Roblox Titan
Bir yanım gel lan bir. Gel bir.
Evet.
kameraman, işte kameramanlar versus gibi tuvaletler.
Gel.
Evet.
Gel çocuğum bir.
Game'ın yok ya.
Game.
Oğlum acaba gibi tuvalete dönüşebiliyoruz mu? Dönüşülmüyor herhalde.
Bir tane bir yerden bitmedik.
Hadi gel oğlum dövelim bunları. Hadi Emirhan gel döv. Oğlum dövülmüyor lan bu. Cansız mısın lan sen? Ne biçim bir şeytan türüsün? Oğlum bir tane daha geliyor. Ben gidiyorum abi. Üç tane beni sarıyorlar ya. Oğlum bu ne lan? Kemik adam geldi. Abi buraya bir deri bir kemik gelmeyin. Aslan gibi gelin buraya oğlum. Oğlum düşerek de gelmeyin ha.
Ha, ba- abi ben arabayı bineceğim.
Düşüyorsunuz bak. Oğlum.
Arabayı. Abi.
Oğlum bir deri bir, bir kemiksiniz ya.
Abi ben arabayı bineceğim. Araba kıyayım mı?
Kırılır oğlum. Ben de ben de otursam kırılır oğlum. Ben de.
Ben kocaman çocuğum. Ben gel boyumuzu ölçeyim.
Ben,
Bak ben kocaman çocuğum.
oğlum ben büyüdüm. Güç, küçülttüler beni boyumu.
Bak ben kocaman.
Ben ölmüştüm oğlum bir kere hatırlıyorum bak şey oldu bir.
Evet ona.
Yandı, yandım orada kurtardılar beni, Allah razı olsun.
Evet ben kurtardım. Ben seni yiyeyim. Ben, ben, ben ne yaptım biliyor musun sen ateşi?
Oğlum sen de kolun yandı. Oğlum sen de kolun yandı.
E ben, ben seni ne yaptım biliyor musun ateşin içine attım.
Ben ama kurtuldum orada. Ben de sen attım sana. Kolun yandı değil mi? Kolunu tamir ettiler sonra gel.
Sen ha pis uyuyordun ama. <laughs>
Oğlum ben bunun altına girer miyim acaba?
Bak ben ben sığmıyorum.
Nasıl giriyorsun sen?
Ama ben sığmıyorum.
Ha, gir bakayım, girmeye dene. Oo, sen giremiyorsun.
Ben, ben koca bebek.
Ne ne ne. Oğlum gelsen sen T-Man'in yanında duruyorsun. Bizim yanımıza gel. Geçebiliyor mu dene bak. Oğlum sen neredesin lan? Speakerman abinin yanındasın. Oğlum ben görmüyorsunuz. Ben küçümsüyorsunuz ya.
Bak ben kocaman çocuğum. Ben sığmıyorum oraya.
Evet oğlum sığmıyorsun. Sen sığabiliyorsun oğlum değil mi?
Sen küçücük bebeksin.
Hmm. Oğlum ben küçülttüler ki.
Nişana çamaşır koydum.
Çok büyüğüm diye.
Abi ondan sonra ben senin üstüne basarım. Abi gel senin üstüne bas.
Oğlum ben senin üstüne basarım ama bak uçuyorum bak.
Bak sen.
Bak ben seni devreni alırım bak, kötüye dönüştürürüm bak seni.
Hmm.
He bak alacağım bak şimdi üstüne çıkacağım.
Ben senin devini aydım.
Gel senin üstüne.
Devini aydım.
Yo ben yokum ki orada. Dur ben senin üstüne çıkacağım.
Hmm.
Kameraman abi. Kameraman abi. Seni kameraman abiye soracağım.
Ulan. Ulan bana vuruyorlar ya. Oğlum gelsene bir yardım et.
Yardım etmeyeceğim bu orada.
Ben ve Vostaç ben bunu sifon çektim.
Gel kanka gel gel bu.
Oğlum gel bunu sifon çekmeye çalışıyordun, olmuyordu değil mi?
Ben ben çekmeye çalışıyorum.
Evet oğlum olmuyordu işte.
O o o gamer'daymış değil mi?
Hadi gel oğlum gidelim biz buradan ya. Hı hı.
Değil mi?
Evet oğlum. Sen kaçtın ama ben kaçamadım değil mi? Ama sen de birazcık şey oldu. Acaba T-Man gelir mi sonra yanımıza?
T V bak orada T V man bunu dans ediyor gibi.
Hani? Ne dansı? Kameraman dansı.
Evet. Ve ben onun, onun üstüne
Hani ben göremem. Oğlum nerede lan o? Ha gördüm bak sen. Nerede o? Yok ya oğlum.
evet takip.
Ben göremiyorum lan seni.
Abi ben boya boya bineceğim. Çocuğum gayk.
Oğlum sen adın ne?
Gayk çocuğum gayk.
Oğlum neredesin sen?
Gayk.
Ben zıplıyorum bak. Ben uçuyorum bak havalarda, göklerde kartal gibi şarkısını söyleyen kameraman.
Göklerdeki kartal gibi
Bak uçuyorum bak orada, görüyor musun bak sen beni? Havadan kafana atlayacağım ben seni.
görüyor. Kon, kon, kon.
Allah. Allah geliyorum Emre Allah. Selamun aleyküm. Hangisi sensin oğlum? Arkanda birisi mi var bak oradaki.
Bakın ben Allah.
Dur duran benim bak. Tamam hadi sen misin o?
Ben kırmızı benim.
Yok ben bilmiyordum. Gel hadi oğlum gidelim.
Kanka gel bunu yapayım. Abi sen niye uçuyorsun, ben uçamıyorum.
Zıplıyor, zıplamaya basıyorum böyle bak. Uçuyorsun işte öyle. Bakın buradan şey görüntünüzü açıyorsunuz.
Göklerdeki kartal gibi.
O ne oldu?
Bak abi ben senden daha iyi.
Hadi sayı hamburger sayı hadi sayı mücabır bahım.
Abi ben senden daha iyi
Emre gel yanıma, video bitecek.
uçuyorum.
Ben de uçuyorum. Gel. Gel buraya gel. Bay bay yap arkadaşlara.
Arkadaşlar bay bay.
Oğlum geçsen yanıma, ne yapıyorsun?
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bye görüşürüz.